Asla.
Gitme gitme. Kaçtı gitti. Geç kaldı. Kolay gelsin.
Ona 2000 lira yazacağım da görsün.
Kaçanı mı? Belki duymamıştır abi ya. Herhalde duymadı. İnceleyebiliriz.
Tamam. Teşekkürler.
Ne demek?
Sen de üfledin mi?
Üfledim kanka.
Kaç?
Bilmiyorum ki, söylemedim.
Susturucu olmasa patlıyoruz işte bu tarz durumlarda.
Kanka yazmaması büyük mucize şu an.
Buna mı?
Bak buna yazmadı ya, ben şu an akşam Akrapoviçlere bakıyorum. <laughs> Bu performans motoru, egzoz takıyorlar ama böyle susturuculu taksak. Yani çok carlama yandan. Var mı abi?
Bunun
Nereden kanka ya?
Aşırı çıkmıyor.
İleriki yayınlarda geçecek Eminönü'nde göreceksiniz.
Tamam.
<laughs> Aynen.
Aha. Çok teşekkürler, kolay gelsin.
Ediyorum. Edemiyorum.
Adamın dikiz aynası var lan.
Harbiden amına. Bu kadar.
Dayı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Taksi şoförleri çok gergin ya.
Evet.
Evet evet. Plakayı yamulttun. Plakayı farkında değil misin?
Görmedim. Görmedim.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Bir saniye bak. Durup özür dileyebilirsin. Fark etmiyor musun?
Ya?
Gidiyorsun ya.
La görsem niye gideyim? Bağıracak. Ne var bunda bağıracak?
E bağırırım, önüne bak.
Sana bir şey oldu mu?
Önüne bak abi.
Sana bir şey oldu mu?
Bir şey olmadı, eyvallah. Tamam abi, tamam, devam et, tamam. Önemli değil ha bu arada, özür dilediği için önemli değil.
<laughs>
Eyvallah.
Ufak bir gerginlik.
Kanka her şey düzelir, evet.
Düzelir her şey.
Bakmasam var ya öyle gidecek.
Sövüyor.
Ondan mı vuracaksın? Ne var lan? Ne var? İndir aşağı söyle. Gel bak. İndir aşağı söyle. Söyle indir aşağı. Vallahi konuşacağım sana. Söyle lan. Sağdan araba mı soldan? Sağdan ben girmişim.
Çok şey bu arada ya, iğrenç bir his. Yaşadım mı çok iğrenç. Çünkü motor düşse hasar alacak.
Bunu mu?
Hayır hayır, adamın silahlı olması umurumda değil. Kafasını gözünün eline veririm de. Abi motor düşse hasar alacak. Orada savunmasızsın. Kaskını kırar, kasklar 6000 7000 lira. Maddiyatı düşünüyorsun. Adamı sakinleştiriyorsun. İniyorsun, kafayı bir çakıyorsun, bitikte.
Sağ taraftan araba sollanmaz. Sana ben yol vereceğim. Tamam, göreceğiz. Peki şekilde güvensin.
Aynalara elveda bu arada ya.
Ha, gitti aynen.
Bu iş karışacak.
Dayı kayıtta hiç sıkıntı yok. Çalışıyor mu? Hiç sıkıntı yok, hepsi kayıtta, tamam mı? Çalışıyor mu? Senin adın ne adın? Gel. Tamam gel. Gidelim.
Diyorlar mı acaba gerçekten?
Karakolun önüne kadar rol yapıyorlar değil mi bir de?
Ha, beraber muhabbet ediyorlar, en son arkadaş oluyorlar değil mi?
Ben seni bulacağım ama.
Oğlum ben kaçak değilim.
Tamam. Hiç sıkıntı yok.
Önüne geç.
Sıkıntı yok. Şu anda işim var bak.
Nerelisin sen?
Abi niye
Hemşeri.
Tamam mı? Şu anda
Hemşeri çıkıp barışıyorlar bu arada.
Hemşeri oldu. Aynen.
Gelemem şu an.
Karakola geçeceksin.
Abicim.
Terbiyesizlik yapmayacaksın.
Ben terbiyesizlik yapıyorum ben sana.
Bak. Seni.
Sen kim diyorsun ya? Sen nasıl konuşuyorsun?
Oğlum bak diyorum ki sana geç karakola. Kameran çalışıyorsa geç karakola. Devam.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum
Senin ananı Lan ne var ya?
Hala aynı muhabbet.
Aynen.
Beni.
Ya
Sen bana ismini ver diyorum.
Amına koyayım.
Evet çalışıyor.
Bu da ismini ne yapacaksa amına koyayım. Plaka belli. Videoda eşkali var yani, git şikayet et o zaman. Hala ismini niye soruyor ben onu anlamadım. Sen bana sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
El Truco
Ne uğraşacağım?
Senle mi uğraşacağım? Cimer'den Emre canlı bomba götür.
Evet.
Hala yanında duruyor ya bu da.
Karakol.
Kendi uzatıyor ya.
Aynen.
Sen bana
Video çekiyor ya bir de onun da etkisi var şu an. Ona içerik arıyor bence.
Ne uğraşacağım lan? Bak ya.
Adam işini
Bak bak.
Tampon yapıyor.
Ben sağa çeker onun hayatını eline verdim ya.
Bak ya.
Üstüne sürüyor lan direkt.
Dur dur dur.
Motordan bir insene bir artık.
Bak kaçışa bak, kaçışa bak dallamanın.
Doğurdu. Çarpıyordu.
Siktirdi gitti. Yakalar bu. Tam motor çalışır.
Roketlik ama top motor bu sefer.
Kalacak mı acaba mı? Ha, kaçırmış ama.
Buraya kadar geldik ve hiçbir şey yok, of ya.
Harbiden ya.
Ya.
Şu an 3'teyim galiba. 4'te de olabilir. Vites göstergesi çalışmadığı için vitesleri anlayamıyorum ya.
Fren de çalışmıyor galiba.
Abi.
Allah. Allah.
Yapacağım.
Çok korktum.
Öndeki adamın da hiçbir suçu yok. Herifin az bir şey dikkati dağılmış ya.
Senin
Tatlıya bağlanır mı olay?
Adamın umurunda da değil.
Adam bir şey yapmadı ya.
Adam fark etmedi bile bence.
Hissetmedi bence.
Lan.
Vurdu.
Yandan bir merhaba. Koskoca alanda nasıl çarpmayı başardınız amına?
Çok iyi yapmış.
Bir şey var mı?
Trendyol Go CDR. Sipariş geliş süresi 6 saat.
Çok iyi edit.
Seni kurtardı bu arada ya. Çok iyi kurtardı.
Lan ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz?
Bu herif çok kaliteli. Bunun mesleğini biliyor musun Ceren?
Aa,
Polis bu adam.
ciddi mi?
Evet, çevirme falan oluyor. Kimlik gösterip devam ediyor herif. Bunun bir videosu var. Aksiyon filmi gibi. Bunların arkadaşlarının motorunu çalıyorlar. Gidip geri alıyorlar çalanlardan. İki kişi.
Allah Allah.
Muhteşem eğlenceli. Bir ara izleriz. La hadi la.
Harbiden ya. Akasya Durağı gibi edit yapmışlar. Demiş tamam.
Neyin üzerinde bekleyeyim abi ben burada?
Lan o yayaların lan. Galiba emin değilim.
Gör lan beni. <laughs> Allah Allah, burada bekliyoruz mal gibi. Niye görmüyorsun beni ya? Abi şöyle yaklaşabileceğim, beni görmüyor da. Işık yanmıyor ya.
Öyle bir uygulama
Ya görmüyor beni.
Böyle bir şey mi varmış lan?
Var.
Demek ki varmış.
Trafiğin yoğun olmadığı ama ışığın olması gereken yerlerde sensörlü ışıklar var. Aslında orada yerde bir çizgi var. Onun üstüne tekeri getirse yanar.
Ha.
Kanka biz Ankara'da
Hı, sonunda.
Abi beni görmüyor. Şimal'in şey ya, AVM'ye girerken biz de böyle olduk. Şimal beni görmüyor. Kapılar açılıyor.
Ben bunu bekliyordum ya.
Ne olmuş lan? Diyeceğim de. Oğlum.
Ananı
Ananı sikeyim.
La öyle dönüş mü var?
Blackout oldu ekran, ödüm koptu.
Diyeceğim de. Oğlum.
Yer var mı?
Sinyal de vermiyor.
Son salise.
Elde eldiven de yok. Şimdi elleri yere sürüyor.
Aslında motor kurtarırdı.
Ofis mi?
İnşallah tek derdi elleridir amına koyayım.
Aynen direkt boyundan gitmemiştir umarım.
Bu dediğimi bir yazıp bir baksana Ceren.
Videoda adamın yüzü sansürlü.
Bakayım. Allah.
Moto keyif motor çalındı almaya gittik falan filan yaz direkt.
Moto
Keyif.
keyif motor çalın.
Çalıntı motor bak en başta çıktı.
Çalıntı motor diye çıktı.
Aha.
Bu mu?
Evet çok iyi video. Sadece jeneriğini izle yeter ya.
Abi motor burada. Motor burada abi, motor burada. Manyak
Fightlıyor adam arkada.
Ananı sikeyim, o ne lan?
Bak şimdi dinle sadece. Duydun mu?
Ne yapıyor?
Silah çıkarıp sıkıyor havaya bir tane.
Bunu izleyelim lan, dur merak ettim.
İyi misin? İyi misin? Motokeyf'in yeni videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomun girişi önceki videolarım kadar enerjik. Yanlayarak kalkarız değil mi?
Motor çok iyi yalnız ya.
Sanırım doğru gidiyoruz.
Enerjik değil dedikten 5 dakika sonra benim moralin düzelişi
Tezcan'ın attığı konum şurada ileride bir yerde gözüküyor.
Aynen.
Tezcan neredesin Tezcan? Tamam, konum doğru. Bu yol üzerinde bir yerde bekliyor. Ama nerede? Camiyi geç devam et demişti bana.
Şu an motorun sahibi arkadaş almaya gidiyor bu arada. Buraya geçebilirsin istersen.
Camiyi geçiyoruz.
Aha ora ora. Dur buradan aç.
Teamfight anını açacak.
Motor alalı bir ay oluyor değil mi daha ya? Şuraya bir soralım mı? Aa bak bir dayı var orada. Sen bir dayıya sorsana ya. Oturuyor bak orada. Bir sor gel.
Olay ne şimdi burada?
Abi arkasında olan artçının motorunu çalıyorlar. Daha yeni motorunu çocuğun.
Aha.
Bu adam polis işte etrafa sorduruyorlar işte polis sorduruyor. Arıyorlar bayağı bir. Etraftakiler buluyor. Yerini yakın bir şekilde tespit ediyorlar. Takipçilerinden biri.
Hı hı.
Söylüyorlar. Bunlar da çıkıyorlar motor almaya gidiyorlar. Hiçbir şey olmadı. Polis polis.
Beraber girelim mi? Belki direkt döneriz ama.
Tamam olur.
Ya da ben neyse.
Dur ben şuradan motoru çevireyim şöyle. Selamun aleyküm. Hayırlı işler.
Abi kolay gelsin. Abi bir motosiklet çalındı da. Buralarda hiç böyle bir motosiklet geldi mi buralara? Kırmızı beyaz renk.
Buna benziyor. Yamaha R6.
Bunun beyazı abi.
Aynen.
Of çok iyi motor ya.
Kırlangıç kasa.
Motor geldi mi yani buraya? Motorlar oluyor mu buralarda?
Nerede gördün abi? Nerede gördün? Karşıda. Bakalım mı bir oraya? Geliyorum ben de.
Abi şu motorsa bu Pulsar ya abi.
Bir de iki kişi mi gidiyorlar?
O değil abi. Şu motoru diyorsan o değil.
Ha,
Selamünaleyküm. Bir motor çalınma olayı var da.
bak bak çok iyi.
İşte buraya bir motor girdi de bir bakabilir miyim rica etsem?
Bir dakika, bir dakika geliyorum.
Niye girmemize izin vermiyor bu?
Tamam. Tamam usta, ineceğim.
Niye girmemize izin vermiyor?
İneceğim motordan, bir dakika bekle. Allah Allah.
Ne jandarma? Bir şeye bakacağız sadece. Hırsızlık işi var. İstersek polisle de geliriz zaten.
Telefon da al abi de telefon da gitmesin.
Hayırdır usta, hayırdır hayırdır, ne oldu? Ne oldu? Tamam, sahibi olabilir. Tamam bir dakika.
Abi motor burada. Motor burada abi motor.
Bir şey yok, bir şey yok, tamam.
Ananı sikeyim.
Lan!
Hayır abi.
Aha.
Amına koyayım. Vur amına koyayım.
Dövüyorlar lan çocuğu.
Teyzen iyi misin? Teyzen iyi misin? İyi misin? İyi misin?
Bak gaz kırıldı ya.
Vizör kırıldı, yok bir şey yok. Sakin.
Kaçtılar mı ya?
Kaçıyorlar.
Kaçtılar.
Nasıl bir çocuk bana?
Motora baksana.
Motoru bulmuşlar.
Keşke dursa.
Abi. Abi bunlar çok fazla sökmemiş ya.
Granajları sökmüş.
Sıkıntı yok bu granajlar.
Gidon kilidi kırık.
Gidon kilidini zaten kırmışlardır. Abi ben ayağımın üstüne basamıyorum tam olarak. Acımaya başladı. Geri geliriz.
Motoru al sen.
Motoru neyle alacağım?
Bak bir deneyelim.
Yalnız senin
Koltuğu çalmış.
Motor şu an çalışır. Motor
Ay amına koyayım ya.
Şu motorla ilgili bir şey
Kablolar burada.
Bunun yüzleri falan gözüktü şimdi.
Yok,
Almışlardır bunları.
Muhtemel.
Almışlar ya.
Şerefsiz. Dur, gidon kilidini muhakkak kırmıştır zaten çalmak için. Evet, dilini kırmış.
Yazık lan, daha yeni almış
Ya bir de o dönemler R6'nın en pahalı dönemleriydi ya. Hem TL değerliydi hem R6 200 bin liraydı.
Muhakkak sürtmüşlerdir. Dur bakalım.
Özellikle bu kasa en değerlisiydi. En güçlü kasa.
Burada fazla oyalanmayalım da egzozun böyle miydi senin? Egzozun böyle miydi?
Evet abi, egzoz kırıktı.
Dedim düşürdüler mi acaba?
Ama şurayı kesin kırmışlar değil mi?
Koruma takozun yamulmuş.
Abi bu arada bunlar ya başkalarını alıp gelirse biz gitmeyelim mi?
Anahtarı buldun mu sen? Anahtarı buldun mu?
Anahtar bende, anahtar bende.
Bir dene bakayım çalışacak mı? Şurada bir kablolar kesik ama.
Abi yağı mığı var mı? Yağı yoksa motoru patlatmayalım.
Sen bir dene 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 dene.
Ya biraz da seni patlatacaklar ne ya?
Abi anahtar aldı. Elektriği aldı.
Bas bakalım bir kontağa. Ama bu yetmez oraya.
Çalışıyor abi.
Çalıştı.
Dur bu yetmez. Bunun altına bir şey bulacağız. Tamam. Bir gaz ver şöyle bir.
Koruma köpeği çok efsane değil mi?
Köpek de orada duruyor.
Yatıyor.
Harbiden.
Ne oldu? İstop mu etti?
Yok, ben kapattım.
Ha. Gel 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 gel.
Şey diyeceğim.
Direkt indir motoru böyle.
Bunlar buradan öküz gibi çıkarttı galiba, sakalları kırmışlar şerefsizler.
Belki de bak şurası sürtmüş. Buradan çıkartırken kırmış olabilir. Dik gel şöyle hızlıca in.
Aslında çok iyiydi yalnız.
Bak burada tuğla var.
Değil mi?
Alt F4 henüz oynamadım.
Tuğlaya göre gel. Durma, direkt hızlıca in.
Tamam. Şu sağa sola bakalım da granajları buralara bir yere atmış olabilirler mi?
Kablolar mablolar full çıkmış, elektrik aksam ya.
Ne yaptılar ki onları öyle parçalayıp satacaklar mıydı?
Geri zekalı plakayı bile sökmemiş. Angut.
Parçalayıp satıyorlar böyle motorları.
Granajlar yok galiba ya.
Parça parça.
Satmışlardır o zaman onu.
Galiba.
Önce karakola gidelim, ifade verelim ondan sonra.
Ya şöyle düşün. Şasi ve motorun belirli parçalarında sadece motorun kimliği yazar.
Abi ben bunu böyle sürsem bir şey olur mu ya hemen? Gitsek.
Kardeşim yavaş yavaş sür.
Onun dışında çok ucuza çok rahat tutacak en iyi şey yani.
Cırt cırt olsa şuradan bağlardık da. Yavaş tempolu gidersek sorun olmaz.
Abi bunlar gelmeden hemen çıkalım mı?
Tamam.
Gerçekten.
Hadi atla sen gidelim.
Bunlar bunu buradan almaya çalışır, bize bırakmaz abi böyle hemen.
Zaten kırmışlar bak gidon kilidini. Sen fazla manevra yapma. Tamam mı?
Tamam.
Hadi ben de motora gidiyorum.
Allah çok şükür ya.
Ben olsam soldaki motoru da alır götürürdüm.
Çok şükür kardeşim.
Benim de aklıma geldi o.
Ya onu bir devireceğim. Ona bir zarar vermen lazım ya.
Abi tarladan dökülen bir yer var mı?
Dur yolda bakacağım ben sana.
Onların değildir ki. Yine çalmış.
Yok şimdilik görünmüyor bir şey.
Onu da aynen öyle.
Çok dengesiz gidiyor. Çok dengesiz gidiyor.
Hadi ya.
İnşallah düşmez. Kurtardık motoru motorda.
Aynen vallahi kurtardık.
<laughs> Ya yazık ya.
Granaj, sterling, koltuklar.
Bahadır V2 cızırtı birebir.
Aynen.
Bir de yeni kilit lazım galiba. Tabii.
Ayrıca bunları
Detaylı bir kontrol edelim. Gidelim. Şükür, çok şükür.
belli bir kısmı değil. Paramın yettiği en iyi motoru almıştım ben.
Evet evet. Bir de üstüne borçlanmıştın galiba. Ekipmanları verdim diyordun.
Abi bunlar çok masraflı.
Halledeceğiz, bir şekilde halledeceğiz. Sen şimdilik bunları düşünme.
Ya en azından motor nerede ya?
Motoru bulduk oğlum, bir senin şöyle.
Karakola gidiyorlar galiba buradan.
Allah'ım çok şükür ya.
Ya geri zekalı plakayı niye sökmemiş onu anlamadım ben.
Çok şükür ya.
Katla.
Vay amım ya. Çok iyi video yalnız.